Bebek işaret dilinin birçok faydası var ve ben uzun uzun bilimsel araştırmaların referanslarıyla kitabımda onları yazdım. Ama kısacası bebeğinizle kullanırsanız bebek işaret dilini, bebeğiniz daha az ağlar, daha çok kelime öğrenir, daha hızlı konuşmaya başlar ve daha yüksek I Q'su olur. Bebek işaret dilini ne zaman başlamalıyım derseniz, bebeğiniz size bir şeyler anlatmaya çalışıyor mu? Yani ağlamadan bir şeyleri işaretliyor mu? Bunu istiyorum, şunu istiyorum diye. Öyle yapıyorsa başlayabilirsiniz. Ya da ne zaman bebeğinize bay bay öğretmeye çalışıyorsunuz? O da doğru bir zaman. Yani beş altı aylıkken bebeğiniz zaten artık başlayacak kendisini bir şekilde ifade et, etmeye çalışmaya ve o zaman başlayabilirsiniz.
Baba. Evet. Evet, harika. Aferin oğluma. Baba. Baba. Okan. Araba. Aferin oğluma. Bakayım bir dakika, yaklaşma, çekemiyorum. Hani araba yap. Araba. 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 <laughs> Araba. Aferin oğluma. Motosiklet. Motorsiklet. Hani araba. Araba. Aferin sana. Bravo oğlum ya. Çok akıllı benim oğlum.
Bebek işaret dilini nasıl öğretirim son sorusuna şöyle bir cevabım var. Aslında öğretmiyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey kullandığınız kelimelerin eşliğinde işaretleri yapmak. Mesela ben Selin'i alırken yani biliyorum ne istediğini. Mama saati geldi. Süt mü istiyorsun kızım? Süt mü? Süt mü istiyorsun? Al biraz süt. İşte sana süt. Yani o işareti yapıyorsunuz ve hem işareti yapıyorsunuz ama tekrar tekrar da sözle de tabii söylemeniz lazım ki o sözü ve işareti çocuk birleştirsin beyninde. Ya da mesela aa bak bir ağaç, ağacı görüyor musun? Ya da kedi, ay ne kadar güzel bir kedi, kediye bak, kediye bak. Bu işareti çok kullanacaklardır eminim.
İlk iki yıl bebeğinizin beynini en iyi şekilde nasıl geliştirebilirsiniz? İlişkinizi en iyi nasıl kurabilirsiniz o ilk iki yılda? Yani olur ya, bebeğiniz olur yeni anne. Böyle bakıyorsunuz artık uyumuyor sürekli. Peki nasıl, ne yapayım ben bu bebeği? <laughs> Soruların cevabı bu kitapta. Çünkü ben siz iki yaşta da birçok kelimeyi düzgün söyleyemeyip böyle kızıyorlar ya. <laughs> Onlar için de kullanabilirsiniz. Onlar için bile işe yarıyor. Ama en çok işe yaradığı dönem tabii ki bebeklikte. Yani altı ay, böyle on beş ay gibi, on sekiz ay konuşmaya <laughs> başlamadan. Böyle bir şey var, iyi hoş da gerçekten faydalı mı, gerçekten zararlı olmaz mı? Ve tabii yani benim kayınpederimin söylediği <laughs> şekilde ama ya konuşmazsa, ya işaretleri kullanıyor diye konuşmazsa, ama bir sürü bebek de emekliyor. Ya yürümezlerse sakın <laughs> emekletmeyin bebekleri. Yani bu bir geçiş. Bütün zaten konuşmak bebekler için de öyle. Yani öğrendiklerinde elleri kullanmaktan çok daha kolay. Ve herkesin yaptığını zaten yapmak istiyorlar. Ama bu bilimsel araştırmalar yirmi beş senedir var Amerika'da. Çok sağlam bir, bir şey bu. Ve en önemlisi de yine Amerikan Pediatri Akademisi öneriyor ve resmi olarak onaylıyor artık. Bu da geçen senenin gelişmesi. Onlar da sonunda dedi ki yok, bu bir, bir pazarlama tuzağı değil. Gerçekten çok faydalı bir şey olduğu için kullanın. Ee, kızımın altını değiştiriyordum bir kere. Bak diaper change, diaper change, altını değiştiriyoruz böyle ve gösteriyorum ee, bebek bezinde. Bak diyorum, bak bir at var, at, horse, it's a horse. O da elma yaptı. Ben de elma mı, nerede şu elma dedim. Bir baktım atın yanında elmalar var. Hiç fark etmemişim. <laughs> Bir gün pastanedeyiz. on üç on dört aylıktı. Birden ayı yaptı. Ben de ne ayıcığı kızım yani ne, ne ayısı burada. O da böyle yaptı. Bir baktım arkamda araştırma.
Anneye bak, anne ne yapıyor?
Anneye bak bak. Allah'ım yarabbim Allah.
üç yaşına gel-, gelen çocuklar bebek işaret dili kullandırırlarsa eğer kırk yedi aylık seviyesinde konuşuyorlar. Bir araştırmaya göre, Linda Acredolo ve Susan Goodwin yaptığı araştırmaya göre, bu uzun dönemli araştırma, yüz küsür aileyi kapsayan bir araştırma, bebek işaret dili kullanan bebekler I Q'ları on iki puan daha yüksek oluyor bebek işaret dili kullanmayan bebeklere göre. Böyle büyük bir faydası var. Daha çabuk konuşuyorlar ayrıca, bu başka bir faydası. Daha çok kelime biliyorlar ve bu o, ilerideki okul başarısını da tamamen ilgilendiriyor.
Gemi, evet. Uçak, askeri oğlum. Traktör, traktör, otobüs,
Otopu, otopu,
otobüs,
Pano, pano,
motosiklet, polis arabası oğlum.
abna,
İtfaiye arabası, evet. Tren,
nana, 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 abno, ne,
tır, tır. Tırı hatırlıyor musun?
ne, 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 abi,
Minibüs.
anne, anne, bebe, babam, hapını,
Aferin oğlum. Bırak onu dursun orada oğlum.
bana, uhad,
Boş ver, koy oraya.
uhad, bana.
Evet.
<laughs>